Mide balonu nedir? Kimlere uygulanır?
Mide balonu e, yaklaşık bir on beş yirmi kilo fazlası olan veya e, daha kilolu olup da ameliyatın risklerini kabul etmeyen hastalara uyguladığımız, tercih etmeyen e, hastalara uyguladığımız bir yöntemdir.
Hı hı. Evet. Tercih etmeyen ameliyatı. Hı hı.
Endoskopik yöntemle uygulaması, herhangi bir ameliyat veya narkoz içermemesi nedeniyle daha risk, daha risksiz, daha kolay uygulanabilir bir yöntemdir. Kilo verdirmede de etkilidir. Midenin içerisine bildiğimiz balon, içi sıvı dolu bir balonu yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Hasta işlemin ikinci saatinde artık ayağa kalkıp taburcu olabiliyor. O yönden kolay uygulanabilmesi nedeniyle tercih edilebilir bir yöntemdir.
Balon yerleştiriliyor. Peki bu işlem ne kadar sürüyor?
İşlem yaklaşık yarım saat sürüyor.
Yarım saat, çok daha.
Endoskopi ünitesinde tabii ki bir ameliyathane ortamı değil, endoskopi ünitesinde kolaylıkla uygulanabiliyor.
Hı hı. Ee, peki bu kişi midesindeki bu balonla nasıl yaşıyor? Ee, avantajları neler? Yani bir midede bir balon.
Tabii en büyük en büyük avantajı bir riski olmaması.
<laughs> Hiçbir riski yok.
Tabii ki hiçbir riski yok mide balonunun. Ee, avantajları da e, mide hacminin büyük bir kısmını balon doldurduğu için yemeğe yer kalmıyor. Biraz zorunlu bir şekilde.
Doyuyor. Yemek istemiyor yani.
Evet, evet büyük bir ihtimalle e, çok aşırı kalorili şeyler tüketmiyorsa, çikolata, tatlı gibi bir bağımlılığı yoksa normal yemeklerin önceki porsiyonun yarısından azını yediği zaman bir tokluk hissi sağlanıyor.
Hı hı.
Midede de zaten balon büyük bir hacim kapattığı için e, gıdalara yer kalmıyor diyelim.
Harika.
Böylelikle kilo veriyor hastalarımız.
Ee, bu da tercih edilen bir yöntem mi mide balonu?
Tabii ki, tabii ki belirli e, oranlarda e, on beş yirmi kilo fazlası olan hastalarda çok sık uyguladığımız bir yöntem ve başarılı sonuçlarımız da mevcut.
on beş, sınır on beş yirmi mi? Mesela on kilo fazlası olan da yaptırabiliyor mu?
E, tabii ki uygulanabilir.
Harika.
E, hani belirli riskleri de olmadığı için bu işlemin e, altı aylık veya bir yıllık, çok fazla kiloluysa, yirmi beş otuz kilo fazlası varsa on iki ay duran mide balonu uyguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, on on beş kilo, yirmi kiloya yakın bir kilo kaybetmek istiyorsa altı aylık mide balonu uyguluyoruz.
Hı.
altıncı ayda yine tabii ki, tabii ki altıncı ayda tabii ki yine endoskopik yöntemle bu balonun çıkarılması gerekiyor.
Ha, bunların bir zamanı var. Evet. Yenisi mi takılıyor?
Hasta ideal kiloya ulaşamamışsa yenisini takabiliyoruz.
Ulaştıysa?
Ulaştıysa çıkarıyoruz artık. Yine e, nefsiyle baş başa o kiloyu korumak için çaba sarf ediyor.
<gasps> E çıkardıktan sonra yine çok yemeye başlarsa ne olacak?
<laughs>
Bir kilo olursa?
E, bu bütün şeylerde var. Yani e, artık e, kontrol sizde diyoruz.
Evet. Aha.
E, belirli kiloya düştükten sonra.